Yani 20 gündür ben evimde çıkamıyordum. Bugün dedim biraz dolaşayım. Dere kenarına gideyim. İşte bu tarafa geldim, baktım kuşlar hepsi ölmüş. Neden öldüğünü bilmiyoruz. İşte belediye geldi. İşte kuşlara baktılar, tutanak tuttular gittiler. Ne olduğunu bilmiyoruz. Haber vermemişler herhalde bize. Geçen sene böyle bir şeye rastlanmadık. Yani kuş ölümü veya hayvan hiçbir şeye rastlanmadık. Ben 61 yaşına giriyorum. Böyle bir şey yeni gördüm. Hayvan kısmı yani ölme.
Buraya ihbar üzerine balıkçı kuşların birçok şekilde telef olduğunu duyduk. Hakkari bunları incelemek için numune alıp Van'a göndereceğiz. Gerekli incelemeler yapılıp ve kurum olarak takipçisi olacağız. Bunların neden telef olduğu ile ilgili olarak zirai ilaç kullanımı olabilir. Buranın köylerin yanlış kullanımı olabilir. Su, zehirlenmiş su olabilir. Bunlarla ilgili gerekli çalışmalar numune aldıktan sonra belli olacaktır. Biz kurum olarak bunun takipçisi olacağız. Şu an biz bunları Van'a göndereceğiz. Numune alıp Van'a göndereceğiz. Doğa Koruma Milli Parklar Van Bölge Müdürlüğü'ne göndereceğiz. Orada gerekli numune incelemeleri yaptıktan sonra bize bilgi gelecek.